Yolların dumanlı dağları, yavrularım beni bekler. Duydum gece gündüz ağlar, can yoldaşım beni bekler. Duydum gece gündüz ağlar, can yoldaşım beni bekler.
He canım, he canım. Hele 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 hele. Ömrümce beklerim yarın yolu, aldırmam çekerim feleği zorlu. Ömrümce beklerim yarın yolu, aldırmam çekerim feleği zorlu.
Dünyalar yıkılsa vazgeçmem senden, bilmezler de şu kaderin oyunu. Dünyalar yıkılsa vazgeçmem senden, bilmezler de şu kaderin oyunu.
Yar yolla sana, yar yolla sana, kara sevdalıma aşığım sana. Yar yolla sana.
Can verir bana, seviyorum seni yarımda sandım. Ha yaşa Yılmaz, hadi. Ha Mehmet Taşkın, hadi. Hadi yaşa Yılmaz, hadi Allah'ına kurban. Bir kuşanda gel bize, Fatma bugün benim için. Bir kuşanda gel bize, Fatma bugün benim için. Başındaki al yazmayı, Fatma bugün benim için. Başındaki al yazmayı, Fatma bugün benim için. Hadi sen
يلا شباب كل عدبشه.
يلا سوري.
حبيبي ها. يا محمود الإمام ما بيانت علينا. ما شاء الله ما شاء الله. يا ابن الإمام ما بيانت علينا. أبو حسين هو مدلل وانت الغالي علينا. أبو حسين، أبو حسين ويا عيوني انت الغالي علينا.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş kuşağımızı hazırlayalım. Haydi.
يلا يلا أبو حسين.
أحلى تحية والسلام على شرف محمود الامام، واهلا وسهلا بعد والله. الله الله، يلا يا شباب. قربان عينك ربي لا تحاسبني بذنوبي، جنة ما أريد الجنة والبس اعطيني الحبيبي. تجي يا صبيحة تجي زول صدرك لا بجي. يما اخذك يما أموت ما يحطوني بخشي. عبود الغالي، الشيخ علي وينك ابن عبود الغالي. العبود يلا. أحلى وجبة تحية والسلام على شرف الشيخ علي.
Evet. Şeyde kuşak merasimine geleceğim. Saat 11.30 oldu.
Serin sessiz eser şimal rüzgarı, ne o bugün yoksa
En şöyle güzel abi alkış sesleri gelsin.
Gözümün nuru, canımsın benim, büyüdüm de şimdi gidiyor musun? Mutluluğa doğru uç güzel kızım, dallarıma defne ol güzel kızım. Allah'a emanet git güle güle, gül dalıma kon da gül güzel kızım.
Açılalım değerli misafirlerimiz. Şöyle kameraman arkadaş çekim yapamıyor. Lütfen. Değerli misafirler. Açılalım şöyle bir geriye doğru.
Güzel kızım.
Her şöyle güzel alkışlar gelsin. Değerli kardeşime güzel alkışlar gelsin şöyle.
Ne çabuk büyüdün, seneler geçti. Daha doya doya koklamadım ki. Gideceksin diye kalbim kahretti. Büyüdün de şimdi
Evet şöyle de gelin hanımın babasını da bir görelim şöyle. Nerede? Gelin hanımın babası gelsin şöyle bir Nevzat.
Mutluluğa doğru uç güzel kızım, dallarıma defne ol güzel kızım. Allah'a emanet.
Gelin hanımın babasını görelim şöyle bir gelsinler şöyle. Güzel alkışlar gelsin.
Allah'ıma emanet, git güle güle, gül dalıma konma, gül güzel kızım. Serin sessiz esen şimal rüzgarı. Ne o bugün yoksa esmiyor musun? Gözümün nuru, canımsın benim. Kızım, yavrum, büyüdün de şimdi gidiyor musun? Gidiyor musun? Allah'a emanet ol. Uç güzel kızım, dallarıma defne ol.
Evet şöyle güzel alkışlar gelsin. Güzel alkışlar gelsin. Evet. Değerli misafirlerimiz şöyle güzel bir alkış yapalım. Gelin hanım babasını Allah'ını seven şöyle canı gönülden bir alkış yapsın. Yusuf, ringo ringo şişeler yap. Güzel şöyle bir eğlenceli olsun. Biraz hüzünledik. Ringo ringo şişeler. Gel ha. Elleri görüp şöyle. Haydi. Hep beraber. Çapek çapek. Mehmet Taşkın.
Batmaz, yar bensiz yatmaz, hadi cav cav canıma değsin. Giydiğim atlas, iğneler batmaz.
Evet. Güzel bir çiftetelli ver Yusuf.
Yok abi, şişelerine devam et. Amcam oynayacak, buna özel olarak.
Gelin duvak bağlatır, eşi dostu oynatır. Kızı gelin gidiyor, anasını ağlatır, anasını ağlatır. Kızı gelin gidiyor, anasını ağlatır, anasını ağlatır. Tasa koydum kınayı, yak oynayı oynayı. Kızı gelin gidiyor, ağlatın kaynanayı, ağlatın kaynanayı. Tasa koydum kınayı, yak oynayı.